Hepinize merhaba. Sonunda kış geldi çattı. Havanın bu kadar güzel olduğuna aldanmayın. Bir hafta boyunca kesintisiz yağan yağmurlar ve soğuk bir havanın ardından açan ilk güneş umarım biraz sürer. Ama özellikle bu bulutlu, karanlık, kasvetli kış zamanlarında, kış aylarında vaktimizi nasıl geçiriyoruz? Genelde evde, kapalı ortamlarda, televizyon karşısında pinekleyerek atıl bir vaziyette, uyuşuk, monoton bir şekilde geçiriyoruz. İşte bu kasvetli günlerde sizlere vücudunuzun direncini koruyabileceğiniz, kaslarınızı zinde tutabileceğiniz basit bir ipucu vereceğim. Benim de gerek evde gerekse iş yerinde bizzat uyguladığım bir teknik önereceğim. Kendinize evde veya iş yerinde bir eşik belirleyin. Bu bir kapı olabilir. Bu bir hat olabilir. Peki bu eşiği nasıl kullanacaksınız? Bu eşiğe geldiğinizde sanki robotmuşsunuz da size bir sinyal verilmiş gibi orada hemen atlayacaksınız. Bir beş on tane şınav çekeceksiniz. Mesela ben öyle yapıyorum. Salondan tuvalet ve odalara açılan eşik benim için şınav eşiğidir. Oraya geldiğim zaman mutlaka bir beş tane şınav çekiyorum. Oradan her geçişimde gerek salondan çıkarken gerekse salonun içine girerken o eşikten ne zaman geçersem geçeyim mutlaka beş tane şınav çekiyorum. O eşikten ne zaman geçersem geçeyim şınav çekiyorum. Sizlere küçük basit bir örnek vereyim. Diyelim ki tek seferde elli tane şınav çekiyorum. Güzel, yedire yedire nizami bir şekilde elli tane şınav çektiğimi düşünelim. O eşikten de günde yirmi defa giriş çıkış yaptığımı düşünelim. on defa o kapıdan geçtiğiniz zaman on defa da bunun çıkışı var. Yani yirmi. Yani düşünün. Eğer o eşikte her geçişinizde beşer tane şınav çektiğiniz takdirde yirmi geçişte toplamda yüz tane şınav çekmiş olacaksınız. Böylelikle toplamda bir seferde maksimum yapacağınız şınav sayısını geçeceğiniz için bu faydalı bir fiziksel aktivite olarak size kar kalacak arkadaşlar. Bu faydalı bilgiyi umarım sizler de hayatınızda uygularsınız. İş yerinizde, evinizde veya diğer ortamlarda ne zaman müsait olursanız, kendinizi ne zaman atıl, ne zaman hımbıl hissederseniz ve bunu değiştirmek isterseniz bunu umarım uygularsınız. Son derece etkili bir taktiktir. Hepinize şiddetle öneriyorum. Sporla kalın, sağlıkla kalın, LeventleFit kalın, seviliyorsunuz.